Efendim merhabalar. Muhabbet kitabından okumalar serimize Allah'ın izniyle inşallah bugün de devam ediyoruz. Bu sefer büyük sufi olan Molla Câmî'nin şöyle göstereyim efendim. E, Levamisinden yani Aşk ve Şaraba Dair eserinden bir rübayisini okuyacağız ve burada aslında tasavvuf terminolojisinde çok sık kullanılan sufiler tarafından ve aynı zamanda çok sık da yanlış anlaşılan bazı terimler üzerinde duracağız. Bu şarap termi, terminidir. Yani terminolojide kullanılan kavramıdır. Bu kadehtir, bu sakidir, bu meyhanedir, bu aşktır. Aslında bu kavramlar ne anlama geliyorlar? Hakiki aşk nedir? Mecazi aşk nedir? Bunlar ne anlama geliyor tasavvuf terminolojisinde? İnşallah birlikte üzerinde durarak anlamaya gayret edeceğiz. Şimdi burada aslında ilk görsel olarak bir görsel paylaştım ben sizinle. Kadeh görüyoruz ve kadehin üzerine bir pervane yani bir kelebek konmuş, yanında da bir kandil var. Aslında bu insanın ömründeki yani aslında daha doğrusu manevi ömründeki mana yolunda tekamülündeki safhalarını anlatıyor. Buradaki pervane yani kelebek aslında bizim Allah aşkına doğru çekildiğimiz zamanlardır. Olgunluk çağı değil ama oraya doğru çekiliş duyduğumuz zamanlardır. Şarap ise Allah aşkını ifadedir. Neden böyle ifade ediyor onu da söyleyelim. Nasıl ki bir insan şarap içtiği zaman aklı başından gider, yani kendi aklını, iradesini kaybeder de cömert davranmaya başlar. Ee, işte e, her yerde, her yer oraya ona rahat gelmeye başlar değil mi? Zeminde taşta yatsa bile oh ne kadar rahat uyku demeye başlar. Aşığın hali de böyledir. Kendi aklını bir kenara bırakır, ha, hakkın aklıyla hareket eder. Yaşadığı her zorluk ona çok rahattır çünkü aşıktır. Bu yüzden şarap sembolizmasını kullanırlar efendim. Şimdi bunu aslında biz tasavvufta başka bir ifadeyle de bunu gösteriyoruz. Mum ve pervane sembolizması üzerinden. Bildiğiniz gibi yine pervane burada müridi, aşığı, saliki ifade ediyor. Bununla da birlikte e, mumumuz aşkı ifade ediyor. Ateş ya. Ateş aynı zamanda aşktır. Pervaneler ateşe doğru çekilir. Orada yanar, kuyruğu yanar, kanadı yanar, yok olur ve sonra ateşe kavuşur ve ateş olur. Ateş ondan görünmeye başlar diyoruz ki bu halde kandildir. Yani Nur suresinde bir ayet vardır.
Allah'ın nuru ile ilgili şöyle geçer efendim. Onun nuru içinde ışık bulunan kandil yuvası gibidir. Yani kamil insanın bedeni o fanustur ve o kandil, o ışık yuvası, Hakk'ın nuru onun içerisindedir. Öyleyse pervane bizim bu ilahi aşka çekildiğimiz ilk aşama, bu kandil ise, fanus, bu cam ise e, son aşamamızdır. Çünkü o ateş artık benim içimde yanmaya, benden tecelli etmeye başlamıştır ve benden de başkalarını aydınlatmaya başlamıştır diyorum ve e, rübayimizi okumaya geçelim. İnşallah bu görseller üzerinden devam edeceğiz efendim. Şöyle buyuruyor. Kalbimde gizli, gözümde aşikar olan sen imişsin de ben farkında değilmişim. Kendimi bildim bileli cihanda senin nişanını arayıp durmadayım. Halbuki bütün cihan sen imişsin de benim haberim yokmuş. Şimdi efendim çok güzel mısralar, tek tek bunun üzerinden geçmek dilerim. Kalbimde gizli, gözümde aşikar olan senmişsin ama ben farkında değilmişim. Yani biz bu aleme geldiğimiz zaman zaten bir maksatla geliyoruz. Hani bir elmanın iki yarısı, diğer yarısı ifadesi vardır. Ruh eşi kavramı vardır. Aslında bu o kayıp parçamızı, geldiğimiz yeri bulmak anlamına geliyor. E, tasavvufi terminolojiden bakacak olursak. Çünkü biz bu aleme Allah'ı bulmaya, onu özlemeye, onu sevmeye gelmişiz. Ama nefsimizden dolayı bunun farkında değiliz. İşte bir kamil insanın eğitimiyle bunu hatırlamaya çalışıyoruz. Çünkü o hatırlıyor, o yaşadı, o hakikati buldu. Zaten gizli olmayan bir şey bu. Her yerde o. Ancak biz farkında değiliz. Mesela bakınız, keşf kelimesi de aynı manaya geliyor. Keşf demek e, gizli olan bir şeyin ortaya çıkması demek. Yani aslında var ama bize ayan değil. Keşfettim dediğimiz şey aslında zaten vardı. Ancak o an ben o perdeyi kaldırdım da o hakikatten haberdar oldum manasına gelir ki burada da aynı manayı ifade ediyor. Yani Hakk'ın güzelliği, isimleri, sıfatları her yerde, fakat benim henüz nefsim olduğu için, ben dediğim için, ille de ben dediğim için bu hakikatlerden haberdar değilim henüz. Kendimi bildim bileli cihanda senin nişanını arayıp duruyordum. Yani bu dünyaya geldiğimden beri meğerse hep senden bir iz aramışım. Yani e, çok saygıdeğer e, mürşidim hocam Cemalnursargut'un çok sözü, güzel bir sözü vardır. Şöyle söylüyor, biz aslında bu alemde kimi özlüyorsak hakikatte Allah'ı özlüyoruz. Annemizi özlüyoruz, babamızı özlüyoruz, şu memleketi özledim diyoruz ama hakikatte neyestanı, geldiğimiz vatanı özlüyoruz. Allah'ı özlüyoruz ama buna bir isim koyamıyoruz. Şunu özledim, bunu özledim şeklinde bunu ifade ediyoruz.
Halbuki bütün cihan sen imişsin de benim haberim yokmuş. İşte bu son aşamayı ifade ediyor. Bütün cihan sen imişsin meğerse. Ben o nefsimin perdesini kaldırdım ve gördüm ki kafirden de, aşıktan da, ariften de tecelli eden sen imişsin. Ve kendi kudretinin çeşitliliğini, tecellinin sonsuzluğunu bana gösteriyormuşsun da işte ben o nefsimin perdesini kaldırdığım zaman bu hakikatten haberdar oldum diyor. Şimdi şuraya bir not düşülmüş. Bu hale kavuşunca anlar ki mecazi aşk, hakiki aşkın meyhanesinden bir koku, Hakk'ın eserlerine dair muhabbet de zati muhabbet güneşinden bir ışık imiş diyor. Burada hakiki ve mecazi aşk anlamı var efendim. Şimdi Sufiler hani hep şöyle anlatırlar bize. Eski zamanlarda bir mürşide gelindiği zaman, bir kamile, bir şeyhe gidildiği zaman o gelen talebeyi ilk şunu sorarmış. Sen hiç aşık oldun mu? Buradaki aşktan maksat Allah'a aşık olmak değil elbette. Dünyada bir karşı cinse bir aşk duydun mu? Bir şeye aşk duydun mu diye sorarmış. Yani bu aşk duygusunun, bağlılığın, kendini tam manasıyla adamanın ne anlama geldiğini biliyor musun? Tattın mı bu duyguyu diye sorarlarmış. Yani efendim mecazi aşk hakikatin köprüsüdür. El mecaz kantarul hakika diye bir Arapça deyim vardır. Mecaz hakikatin köprüsüdür. Yani o duyguyu önce orada tattın mı? Haberin var mı bu alemlerden diye sorarmış. O yüzden mecazi aşk çok büyük bir önemi haizdir. Tasavvuf terminolojisinde ilahi aşka geçişte çok büyük önem ifade etmektedir. Şimdi burada da aslında bu görselde de o şeyi görüyoruz. Aslında e, bir zahit diyebileceğimiz bu kişi aşık bir e, kadına aşk duyuyor. Onun da elinde bir bakın testi var. İçinde şarap dolu bir testi var aslında. Allah aşkı, hani dedik ya hocamız şöyle diyordu, kimi özlersen aslında Allah'ı özlüyorsunuz. İşte o şaraptan bir damla kadın da ona zuhur etmiş ve ona aşk duymaya başlamış. Ancak tanıdıkça Leyla'nın Mevla'ya dönüştüğünü görecek. İşte mecazdan hakikate geçmiş olacak efendim diyoruz. Şimdi şurada da bir meyhane tasavvuru var. Burası çok önemli. Şimdi meyhane aslında tasavvuf terminolojisinde bu alemi ifade ediyor, değil mi? Sâkî vardır. Şarabı sunan kimse vardır ve sâkî aslında Mürşidi ifade eder. Ve mürşid bu alemde, bu meyhanedeki meşrep meşrep insanlar vardır. Kimisi kendini tamamen kaybetmiştir, kimisi küfretmiştir, kimisi kendinden geçip aşkını ilan etmiştir. Çünkü nasıl ki güneş nereye vurarsa oranın kokusu çıkar, değil mi? Güneş gülistana vurduğu zaman gül kokuları çıkar. Çöplüğe vurduğu zaman çöp kokuları çıkar. Allah aşkı bu şarap da kime erişirse onda onun hakikatini ortaya çıkarıyor. Kimisi kavgacı ve küfürbaz bir insan olarak ortaya çıkarken, kimisi de çok güzel, çok yumuşak huylu ve aşkını ilan eden birisi olarak ortaya çıkar. Şimdi bu alemde kamil insan işte bu aşkı içmeye, bu şarabı tatmaya ehil olanlara sakidir o. Şarabı sunar ve onlar da yavaş yavaş yudum yudum onun sohbetinden, sohbeti şarabından, burayı yanlış anlamayalım. Yani kamil insan hakikat kelamını müridin gönlüne zerk eder ve o da bu ilimle, bu hal ile kendinden geçer. Kendini artık bir kenara bırakır. Aklını kaybeder. Burada aklını kaybetmek ne demektir efendim? Burası da çok yanlış anlaşılıyor. Sanki bir mürit bir mürşide el verdiği zaman ona asla soru soramaz. Hiçbir şekilde hiçbir şeyi sorgulayamaz. Elbette bu durum böyle değildir. Şudur. Mürşidin adeta bir röntgen gibi senin manevi hastalıklarının röntgenini çeker. Diyelim ki sende kibir vardır ancak sana kibirli olduğunu söylemez. Çünkü o şefkatlidir. Söylemez ancak sana bazı deneyimler yaşatır ta ki o kibir hastalığından kurtulasın diye. İşte şunu şöyle düşünebiliriz. Doktora gittiğiniz zaman doktor diyor ki sizde mide rahatsızlığı var. Şu ilaçları iç. Ben niye bu ilacı içiyorum? Ne yapmaya çalışıyorsun sen bana diye sorguluyor muyuz? Sorgusuzca alıp o ilacı kullanıyoruz değil mi efendim? Bu soru sormamak anlamına gelmiyor. Tabii ki manayla ilgili bütün sorularımızı sorarız. Dünyevi problemlerimizi danışırız, istişare ederiz. Ancak buradaki soru sormamaktan ve mürşit önünde ölü gibi olmaktan maksat onun sana verdiği ilacı sorgulama. Nasıl ki doktoru sorgulamıyorsun ve biliyorsun ki o sana bu ilacı yazdıysa bu senin için şifadır hakikatte. İşte böylece o şarabı yudumlar ve yavaş yavaş o aşk onda, onun gönlünde yer etmeye başlar ve bu meyhanede Allah aşkını, onun hakikatlerini söyleyicilerden olur Allah'ın izniyle. Efendim Allah hepimize bu aşkı tatmayı ve onun aşkıyla bu aleme nazar kılmayı, zevk etmeyi nasip etsin. Hayırla görüşmek dileğiyle.